de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvidim olsa diyor. Anne bana niye aldıyorsunuz diyor. Adını dallara yazdım yarim bulucamla. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar. Wow. Ben Kemal geliyorum. Kemal de adamları geliyor. Yürüyor. Yürüyemiyorum. Ben de. Kaç yaşındasın? 84 yaşındasın. Genç kız gibisin ya. Hı hı. Aman! Ne keşfetmek isterdin? Yürüyen uçak! <gülüyor> <gülüyor> Dayan başbakan! Sen kimsin? Ve kimi tehdit ediyorsun? Bir dakika! Dağıl burayı terk et kardeşim! <laughs> Başaracağınız inancıyla alayınızı Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. We will, we will rock you! Here comes Chris Paul. The love... Again! Oh, what a monster jam by the Andre! Şimdi kalkarsan var ya, onu şimdi burada gebertirim. Bırakın gelsin, gel hele, gel, gel. Gel hele, gel, gel. Hele. gel hele. Ne mutlu, Ne mutlu. 29'u toplayın. kız yapar. Emniyet Hareket Partisi'ni kırmızı yıldır. Yolsuzlukta anarsan. Ana. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Vato fado gentilme. Artık tahammül tahammül tahammül. 25 dakika başkan konuşacak. Sen orada bir saat konuşacaksın. Bu millet seni dinlemeye mecbur. Hem okula para hem dershaneye para hep. Money, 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 o çantayı ne öyle eline almıştın. Pazardan patlıcan mı almıştın? Ne alacak eline? Silah mı? Kurt. Laz değiller. Roman değiller. Hakikatler bekliyor di neler. 36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 30 azaltıp diyorsun? Bole seni seçtim.

Çık dışarı diyorum söndür o sigarayı Herifteki keyfe bak Ulan güdük kaşındın <laughs> Mahmut hoca Sen kimsin ya Analarının sütünden en Sütü memelerinden en sütü Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım diyor. ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya, ne? Hey, you my nigga. Niggas in my face. Hey. Damn the here. Damn. My nigga, my nigga, my nigga. Görüşler. Türkmenler. ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin.